Bu çocuklar ne yapıyor ya? Nereden ses geliyor böyle? Ha, ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? He, söyle.
Dans ediyoruz.
Aa, dans ediyorlarmış. Ha, böyle güzelce oynayın. Ay ne güzel bakın. Ah, çizgi film açmışlar. Güzelce oynuyorlar çocuklar.
Vurma.
Hadi oynayın hadi.
Bu kim? Bu kim anne?
Aa, çocuklar ses geldi, kapı çaldı. Bilmiyorum ki anneciğim. Aa, gelin bakalım kimmiş acaba? Acaba sesi duyup da mı geldi?
Evet.
Aç bakalım anneciğim kimmiş?
Ne babam gelmiş.
Aa, çocuklar bunun burada ne işi var?
Biz çağırdık oynamaya da şarkı başladı.
Şarkı için, oynamak için mi çağırdınız?
Hı hı. Hadi içeri girsin. Anne birazdan.
Girsin mi? Anneciğim zarar verirse bize.
Anne. Anne.
Anneciğim, ay girdi zaten. Gel bakalım Bonbon. Merhaba, merhaba. Hulusi Fatma telefonu açtı, onun için geldim. Hep birlikte oynayalım diye. İyi hadi gir bakalım. Aa, şunun diline bak, dili de dışarıda duruyor. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım. Bonbon da çok güzel oynuyor. Evet. Ay çocuklar yorulmadınız mı?
Bitti.
Çocuklar? Hadi hadi. Ay Bonbon da oynuyor.
Bitti.
Aa, bitti mi?
Ha.
Aa, Bonbon şarkı bitti. Ay daha Bonbon oynuyor ama.
Oynuyor.
Aa, çocuklar bu da halen durmuyor.
Evet. Anne bunu.
Bonbon şarkı bitti, dur artık.
Anne bekle bekle. Şarkı bulalım açalım.
Ya şarkısız olmaz, çok sinirlenirim ben. Çabuk çocuklar şarkıyı açın.
Tamam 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 baba açalım açalım.
Çabuk diyorum size, bak yanınıza doğru geliyorum şimdi. Bak kafanıza vururum şimdi sizin.
Tamam tamam bekle bekle açıyoruz. Açıyoruz.
Çabuk açın. Çabuk çabuk.
Anne.
Hadi hadi duramıyorum yerimde.
Tamam tamam bu açıyoruz.
Aa çocuklar bu renk değiştirdi. Şuna bakın.
Evet kız oldu.
Aa kız oldu. Burada da kurdalesi var. Kafasına bakar mısınız? Ay bu da çok tatlıymış ya. Ay. Hadi bana da bir şarkı açın da oynayayım. Canım oynamak istiyor.
Ama şarkı bitti.
Evet.
Başka bir şey bilmiyoruz.
Evet şarkı bitti maalesef ya. Sen de mi oynamak istiyordun? Evet ben de oynamak istiyordum ama şarkı yok. Aa, şu elinizdeki bebek çok güzelmiş. Fatma onu bana verir misin?
İsmimi nereden biliyor? Ben şimdi...
Tamam aramıştık ya beni, yanındaydım Bonbon'un. Ben Bonbon'un arkadaşıyım.
Ha tamam.
Şu bebeği.
Ya ama...
Hadi versene ya.
Hayır. Hayır ben veriyorum.
Onu istemiyorum, o pembe ayıcı istiyorum. Ah, tavşan mıydı o? Evet tavşanı istiyorum.
Hayır.
Hadi ver.
Hayır veremem.
Ver diyorum sana ya. Bonbonu çağırıyorum. O bonbon alır kesin.
Anne bonbon geldi.
Evet bonbon geldi. Ay çok sinirli duruyor bu sefer.
Evet.
Evet benim arkadaşıma neden bebek vermediniz bakayım. Verin bakalım bebekleri. Ver.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya bebekleri istiyor ama... Ay oraya bıraktın. Fatma onu da alıp kaçalım hadi.
Anne.
Hadi hadi bebekleri toplayalım gidelim buradan. Kapıyı da kapatalım burada dursun.
Anne geliyor.
Gelin bakalım yanıma gelin gelin.
Anne.
Nereye kaçıyorsunuz siz? Ay hemen örtelim kapıyı. Çocuklar. Çocuklar hadi saklanalım hadi gelin.
Evet.
Şuraya saklanalım hadi. Bebekleri de vermeyelim onlara. Bakar mısınız?
Anne saklayalım.
Aa evet burayı da örtelim. Kapıyı da örtelim.
Anne ben saklayalım mı?
İlk kapıyı da örttük. Şimdi biz saklanalım gelin.
Anne bunları da saklayak mı?
Bunları da saklayalım. Gelin bakalım şurayı koy Hulusi.
Şu perdenin arkasına koyalım.
Evet oraya sakla anneciğim.
Anne.
Fatma sen de oraya mı koydun? Tamam. Hulusi sen de oraya koy.
Öyle şu kırmızılıyı oraya koy.
Hadi bakalım biz de saklanalım gelin ya. Zaten onu istiyor Hulusi, öbürlerini istemiyor ki. Değil mi Fatma?
Evet anne bile istemiyor. Anne düştü lan.
Tavşanı istiyor en çok. Tavşanı sevmiş.
Tavşanı şuraya attım.
Tamam. Biz de buraya nereye saklanalım ya biz ya? Gelin şuraya saklanalım çocuklar. Gelin bakalım gelin. Gelin gelin. İnşallah bizi burada görmez. Evet saklandık. Ne yapıyor acaba ikisi arkadaşıyla? Aa, sesler geliyor mu?
Planım.
Evet tıkırtı sesi geldi.
Anne.
Hulusi duydun mu?
Anne. Evet.
Ay sesler yaklaşmaya başladı. Hii, Hulusi.
Efendim anne.
Anneciğim sesler yaklaşmaya başladı ya. Aa, kapıyı açarsa ne yapacağız biz şimdi? Çok çok sinirlenmişti değil mi bize?
Kapıyı mı zorluyor acaba?
Aa, Fatma nereye gidiyorsun anneciğim?
Anne ben de gidiyorum orada.
Çocuklar gitmeyin. Aa, hiç korkmuyor musunuz siz?
Hayır. Anne! Anne! Anne!
Aa, Hulusi'yi çekti, Fatma'yı da çekiyor.
Anne! Anne! Anne!
Çocuklar gelin ya, nereye gidiyorsunuz? Aa, Bombom çocukları kaçırdı ya. Ne yapacağım şimdi ben? Hii, Allah'ım ya Rabbim. Ay sesler geliyor. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay Bombom size ne yapıyor? Zarar mı veriyor?
Anne geldi kapıya!
Açın. Ay kapıyı da kilitlemişler ya. Açılmıyor. Aa, sesler kesildi. Ne oldu acaba ya? Ah, kapıyı da açtım. Evet kapı açıldı. Burada yoklar.
Ay kesin buradalar. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? <gasps> Fatma, Hulusi, bu haliniz de böyle. Anneciğim ne yapıyorsunuz siz böyle burada? <gasps> Bonbon nerede? Bonbon nerede? Aa, bonbonlar iki tane yan yana oldular bak.
Ha, ben Winnie. Ben de Bonbon.
Aa, çocuklar sizi ele mi geçirdi yoksa bunlar? Hii.
Şarkı,
Aa,
şarkı,
şarkı yok. Şarkı yok.
şarkı, şarkı,
Ay tamam çocuklar durun, niye böyle yapıyorsunuz ya?
şarkı.
Aa, bunlar sevimli duruyor ama içlerinden canavar çıktı bonbonların. Hii, şuna bakın nasıl oynuyorlar. Çocuklar siz yapmayın bari anneciğim.
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Git.
Aa, hiçbir şey hatırlamıyor çocuklar. Yapma yapma anneciğim, yapmayın. Çocuklar kendinize gelin. Ay ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar da kapıyı kapardılar. Ya şu bebeği versem de, bebekleri versem de gitseler mi acaba? En çok da şu tavşanı istemişti Bonbon. En iyisi ben bunu vereyim gitsin. Tavşanı vereyim. Çocukları kurtarayım. Evet. Değil mi tavşancık? Tavşancık. Hadi sen bonbonların yanına gideceksin, tamam mı? Onların olacaksın. Hadi bakalım. Çocuklar, çocuklar bakın tavşanınızı getirdim. Şimdi bunları vereceğim bonbonlara, gidecekler, tamam mı?
Biz sizin çocuğunuz muyuz?
Dur bakalım. Alın bakalım.
Ya git, git.
Alın, istediğiniz tavşanı getirdim. Alın da gidin hadi. Hadi al bakalım. Oo, yaşasın yaşasın. Oley, istediğimiz tavşan geldi. Hadi gidelim arkadaşım. Aldık tavşanımızı, gidelim hadi. Oo, gittiler ya çok şükür. Çocuklar düzeldiniz mi? Fatma, Hulusi.
Anne ne oldu?
Düzeldiniz mi?
Anne ne oldu?
Ay şükür düzelmişsiniz. Ay ay.
Ne oldu?
Ne olmadı ki? Ne olmadı ki? Kendinizi kaybettiniz yine.
En son saklanıyorduk. Bonbon mu oldu? Gittiler mi?
Evet, bonbon sizi ele geçirdi. En son
Ula o bomba niye geldiyse çağırdı.
tavşanı verdim.
Ya anne!
Tavşanı verdim ya. Yoksa gitmiyorlardı. Aa, Fatma'nın tavşanıydı. En sevdiği oyuncağıydı biliyor musun? Tamam tamam, ben sana yenisini alırım, tamam mı anneciğim? Hadi kalk.